Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hikaye Modu ekranlarında Antalyaspor'un belki de şampiyonluk bölümüyle karşınızdayım. Belki de üzüleceğimiz bölümle karşınızdayım. Bilmiyorum. Fenerbahçe maçına göre şampiyonluğu kutlayabiliriz. Ya da şampiyonluk ihtimalini sonraki iki maçtan birine bırakabiliriz. Bu videoyu muhtemelen tek bir maç yapacağım. Size daha çabuk ve daha kolay ulaşması açısından tek bir maç yapıp size inşallah şampiyonluk bölümü hazırlamak istiyorum. İnşallah bu bölümde size şampiyonluk bölümü hazırlayabilirim. Çünkü 6 puan fark var. Son 3 maç Fenerbahçe ile oynuyoruz altımızdaki takımla. Eğer yenersek ya da sanırım büyük ihtimalle berabere bile kalırsak şampiyon olabiliriz. Ama beraberlikteki avantaj durumunda, averaj durumunda emin değilim. Bakıyoruz zaten Beşiktaş maçını oynamış. 3 puan fark var. Galatasaray'dan artık 3. olma ihtimali yok gibi bir şey. Çok çok düşük bir ihtimal. Eğer Fenerbahçe'yi yenersek bu sefer Beşiktaş'ı da ümitlendirebiliriz. Son 2 haftaya. Ama Beşiktaş'ın da bizim maçı var. Gerçi bir arkadaşımız eğer Fenerbahçe yener de şampiyon olursan abi son 2 maçı simüle et demişti. Bilmiyorum, biliyorsunuz son 2 maçı simüle edip geçeyim mi? Yoksa onları da izlemek ister misiniz? Videonun altına lütfen yorum olarak yazın. Ben de ona göre bir sonraki bölümü şekillendireyim. Ya sadece UEFA Kupası, Avrupa Ligi Kupası finali yapalım Lizbon'la. Ya da diğer iki maçı da özet özet bir şekilde geçelim nasıl isterseniz. Diyelim, isterseniz maça geçelim, artık daha da fazla uzatmayalım. Evet arkadaşlar, kadromuz belli zaten. Bildiğiniz üzere biraz yorgun da olsalar artık bu maçta hani ayağım kopsa oynarım dedikleri maçlardan bir tanesi bu maç olacak bizim için. O yüzden kadromuzu ilk 11'imiz biraz yorgun ama aynen saklıyorum. Maça girelim, artık ileride oyuncuları falan değiştiririz. Hemen maça gidiyorum.
Welcome to you all.
Ve Antalya bu aralar tarihi maçlara alışkın arkadaşlar.
I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. As always, we'll try not to make any slips in the commentary, but there might be some slips out on the pitch, Alan, in these wet conditions.
Başka bir tarihi maç, belki de şampiyonluk maçı olabilecek bir maç ki öyle aslında, hani yenersek şampiyon olacağız bu maç.
Yeah, and I don't think it's going to stop during the course of the match, so I don't think it's going to affect the game in any way in terms of calling it off, but it might get very wet for the players.
Kupa gelmiştir inşallah. Kupa gelmiş olmalı zaten. Çünkü buradan galip ayrılırsak maçı kazanıyoruz. Süper Lig'in en az gol yiyen takımıyla sanırım en çok gol atan takımı 61 gol ne abi ya?
Got an excellent defensive side with the best defensive stats in the league against the side that scores the most goals.
Karşılaşacak.
It's an intriguing prospect.
Bu maçta onlara o gollerden yok diyeceğiz arkadaşlar.
Now, the away team, I think, will certainly be confident that they can break down what is, let's face it, a really good defence.
Yok. Bu maçta yok. O yüzden biz takımımızı biraz daha
And the game today is Antalyaspor against Fenerbahce. Off we go with the kickoff.
topa daha fazla sahip olan bir oyun düzeninde oynatacağız.
Now you've got your chance to check on the lineup for the home team.
Topun bizde kalmasında fayda var. Çünkü biliyorsunuz ki skor, tablo, her şey bizden yana.
So, Alan, 4-4-2? Yeah, I think it looks that way, Martin. Yes, it's the conventional shape. It's the one that the manager prefers. Fenerbahce Going with this team today. Simon Kjaer starts with Bruno Alves as the centre-backs.
İşte böyle. Geçer mi? Geç. Aman be. O ayak ne uzadı Gökhan Gönül be.
Nani starts looking to continue his great form in midfield. In attack, Robin Van Persie starts.
Kaçırma onu. Karol.
He's been in tremendous form recently.
Tamam o gitsin kanat, sen orta yaptırma yeter.
The opposition back off, they could be in trouble.
Tamam. Aman Fernando'ya bak nasıl bozdu pozisyonunu Kaan'ın.
Ball gets to here. Caner Erkin.
Brent destek ol. Bravo.
Well, none of his teammates could get a good win against this side that they're visiting in the other match between the two clubs.
Harikasınız. Çok kanat boş. Kanat boş. Kanat boş.
And the goalkeeper plunged to make the save.
Aman orada kaç kişiyiz artık vuramazlar herhalde. Geliyor Fenerbahçe.
He's crossed it well. And he's moved in, trying. They've opened them up here.
Hocam orada faul var.
Robin van Persie, right at the start of the game.
Hocam orada faul var ama ya.
Can be deadly, can't he, the Dutchman?
Ama olmaz hocam ya.
A goal from Van Persie.
Oho.
And he's not hit it with power, has he?
Artık top onlarda kalıyor.
But he's certainly hit it with accuracy.
Bak aldım topu. Bak gönderme işte, faul abi bu. FIFA'da bunu her yerde faul veriyorlar.
Another angle on it here.
Godino sen de karşıdan topu almışsın içeriye.
So the first goal, it's 1-0.
Neyse hadi bakalım. Tamam bir avantaj olsun lan benden size. Hadi bakalım. Bir avaraj vereyim size. Bir avaraj artık kaçta biterse göreceksiniz. Öyle derdik biz.
Makoun.
Gel Makun. Eto'o. Eto'o. Ah Eto'o.
Marvellous tackle.
Ah müdahale çok iyi. Oyuncuyla. Verdi kaçtı. Yapma Eto'o be.
Good way to nick the ball back.
O topu nasıl atamazsın Eto'o?
Quick thinking.
Yapma be Eto'o be. Aha gir Eto'o oraya. Eto'o'sun sen. İşte bu Eto'o. Ulan Eto'o'sun dedik. Gaza getirdik. Ulan ne can ermiş be. Ulan ne can ermiş be.
Oh, in goes the cross. Goes for goal! What a fine save.
Sessiz kaldım çünkü ikili mücadelelerde hepsi inanılmaz ya.
Corner for Fenerbahce.
Aşırı güçlüler abi. Yani
That's a corner being moved around nicely here with this passing game.
çok iyi. Takip etmek imkansız. Aman.
And shoots!
Of.
Terrific stop.
Çok iyi geliyorlar.
Well, they might not be rushing to take the corner. A goal to the good, of course.
Şampiyonluğa inanmış gibi geliyorlar. Artık biz de biraz hücum oynayalım. Sakın ha Godino.
And the corner has...
Ver Brent'e. İşte bu. Brent yer Caner'i. Çok iyi oldu. Bırak uzun oynasın. Tamam. Topu yakala, gerisi önemli değil. İşte böyle. Geç onu. Oha hocam o ne?
Referee's given them a free kick.
Ya yarım metre içeride yapsan topu. Beklesen yarım metre daha.
Position of some danger to the opposition.
Ver kırmızı kartı hocam. Ver kırmızı kartı. Hocam ne uyarıyorsun ya? Adamı öldürmekte.
These days, going off your feet like that is out for a throw.
Neyse konuşmayayım.
Caner Erkin.
Çok pis kızdım. Çok pis gaza geldim.
Çok iyi oldu bu. Tık yap.
Is Eto'o.
Tık yap. Git oğlum.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Ver pası, offside yok. Lazarevic. Lazarevic. Vur oğlum.
Got his shot off now.
Gol oldu be. Lazarevic. İşte bu. Yap dansını Lazarevic. Çok iyi geldik. Bravo Lazarevic. Ozan Tufan üzgün.
Well, great scenes of jubilation here, having got that equaliser, had to work so hard to achieve it.
Iheanacho iyi bıraktı önüne. İyi kaçmış Lazarevic de. Yalnız var ya, zamanlama müthiş.
Let's see the replay now.
Yetişmişler çünkü. Bak ikisi de orada. Harika oldu bu beraber.
So away we go at 1-1.
İyi oldu. Bu çok iyi oldu işte. Ver pasını, çok güzel. Sen hocam orada bir zahmet hocam.
And that's a foul, and they'll get a free kick for that.
Şu pozisyonun birçoğunu, yani şunun yarısı iki katı oldu benim ceza sahamda.
Makoun.
Geçmedi oraya be. Orada biraz macera denedim.
Fernandao.
Sen oraya gidemezsin. Fernando hiç, hiç. Birbirine girdiler. Tamam.
And that's the half-time whistle from the referee.
Çok güzel. Hiç önemli değil. İlk yarı 1-1. Süper.
1-1 at the
Yalnız takımda yorgun var. İkinci yarıya oyuncu değişikliği olmadan başladım.
action underway for the start of the second half with Fenerbahce.
Makun gitmek üzere. Bir az daha oynasın. Makun gidecek. Artık yerine Sezer girecek. Yapacak bir şey yok.
Gönül.
Oo, onu beklemiyordum işte. Ulan ne müdahale be.
Fenerbahce have the corner.
Kaan Ayhan ne müdahale be. Harikasın Kaan.
The corner has led to that effort at goal, which wasn't far away.
Vurdurma. Aman lan vurdurma diyorum sana, sen kim? Kim o?
Wasn't far away, and they did well to engineer a few yards of space there.
Tah ya, sen nasıl vuruyorsun? Ta Volkan senin yarı boyunda ya Ta. Kaan'ı köşeye, kanatlara çıkarmak istemiyorum.
Supporting player.
İçeride Kaan'a ihtiyacımız var ama.
Little piece of interplay between the two. Here's the shot on the front foot now.
Oğlum var ya o Tah orada.
They've got the corner, looking for the goal that will put them in the lead.
O koyduğun ayak var ya Tah. Şampiyonluğun ayağı olabilir yani. Orta saha düşmeye başladı. Makun yerine değişiklik gelecek. Her topu vuruyorlar.
That will be a corner Fenerbahce's way.
Her top onların. Gene mi korner lan? Oğlum.
It's going to be a double substitution.
Raman'la Emrah girdi oyuna. Maalesef Emrah ortadan göbeğine koymak zorunda kaldım çünkü.
Sosa. That's a nice bit of...
Hayır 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 hayır.
It's a brilliant stop.
Hayır.
Keeping the pressure on with all these corners.
Oğlum kendi kalene atıyordu. <laughs> Ne oldu? Gutleşelim döndü etrafında.
Alan, have a look at the corner count now.
Of. Fener'in 5 korneri var. Bizim kornerimiz yok.
And the goalkeeper coming.
Oğlum tırsıyorum lan. Kime atacağım? Emrah. Ver pasını. Hadi az gidelim. Öz gidelim ama.
Well, we're in the last knockings of the game, but we're still on the edge of our seats here.
Hadi Raman. Fırla Raman. Bu toplar senin topların Raman.
It's that close.
İşte bu Raman.
Past his marker.
Geç Raman. Penaltı. Aldık penaltıyı. Dakika 81 penaltıyı aldık. Gaza geldim. Dur.
Taken now to put his side in
İşte Raman'ı bunun için oyun aldım.
Yeah, it was a clumsy challenge, and the lad stepping up is normally reliable from 12 yards.
Hoppa. Penaltı yapmaya mecbur bıraktı. Adam gidemedi yahu. Heyecan yaptım. Bu penaltıyı kim atacak? Eto'o atacak tabii ki de. Şampiyonu getiren adam olabilir. Ne açıyorsun ya? Bizim penaltımız Eto'o abi. Bakıyoruz. Doğru mudur? Eto'o neredesin? Tabii ya, Eto'o 85. Çok riskli.
He's done the job, specialist.
Kurtaramadı be. Uf, Eto'o koş koş koş. Yap sevincini. İşte bu. Of, kurtardı diyecektim. Çünkü öyle bir atladı ki attığı bir yere doğru. İşte Samuel Eto'o Antalyaspor şampiyonluğuna inandı.
It's noticeable that the home supporters are trying to help the team in this situation.
1-0 geriden geldi. 2-1 yaptı durumu. Dakika 82.
They're encouraged by the lead, but they're fearful perhaps that this team might lose it.
Çok iyi vurdu be.
Well, they won't want to give anything silly away.
Muhteşem. Hadi Okan çıkardı galiba.
The opposition are chasing the ball, trying to get it back and trying to get back into this match.
Çünkü aynı yere atladı. İyi atladı baksana. Hafif yukarı atlasa iyi yukarı vurmuşum. İşte Eto'o.
And we restart.
But I'd be hoping it'll be effective.
Ver pasını. Hoppa çek. Ver pasını. Çok güzel işte bu. Gider mi? Sanki Raman giderse gidecek gibi. Attaca. Al topu.
He's got his tackle in.
Aman bizden çıktı be. Şansa bak.
The ball's gone out now. Well, no delay here.
İndir onu. Aman be. Hadi oğlum.
Caner Erkin. He's going to need the physio for that.
Aman Eto'o gitti.
Maybe unable to carry on.
Eto'o gitti.
Topal.
Eto'o bitmiş.
Simon Kjaer.
Karol. Harikasın. Vur oğlum yapma. Son dakika lan.
Oh, in goes the cross. There's the ball in.
Lan son dakika oğlum. Niye bana bir gerilim yaşatıyorsunuz lan son dakikada?
Goes for goal! It's such a close game.
Oh.
Well, it wasn't a very close effort, was it?
Ulan var ya Gökhan Gönül. Büyük adamsın.
No, as the clock ticks on, I think that puts a dot to it, really.
Çok büyük adamsın Gökhan Gönül. Harika vurdun be. Hep böyle vursan.
Made the wrong choice.
Şimdi Eto'o sanırım yok. Biz şöyle bir gene de atalım gitsin o top. Hadi Iheanacho indiremedin.
On Diego.
Ama olsun. Koş Karol. Tamam çok güzel abi. Bizde top bizde. Geçti. Lazarevic geçti. Hop geçti. Verdi pasını. Iheanacho bitir onu aman be. Iheanacho be. Ulan var ya. O Bruno Alves var ya, Bruno Alves. Ah be herif be. Ama gelmeyin lan. Şş, gidin. Dur. İkinci oyuncu çağırayım yanıma. Ha, gel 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 paslaşalım hadi gel. Çok iyi oldu.
And shoots!
İyi vurur. Aman be. Ne çıkardı be.
This could be what they call the insurance goal, couldn't it? To make sure of the victory, to turn a one-goal lead into two.
Raman'dan deli şutlar. Gel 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 gel.
And no time for recovery, really, if they were to get the goal.
Biz böyle oynayacağız.
İşte böyle. Ver pasını. Ver pasını. Ver pasını. Ver pasını.
Samuel Eto'o, very good challenge.
Eto'o sakatlanmıştı.
Well, that's fantastic. They've won the league title.
İşte fantastik ortam bu.
And look at the scenes of celebrations.
İşte bu.
Wonderful moments for these players.
Sevinin lan. Sevinin.
They'll remember all their lives.
Antalyaspor şampiyon oldu.
Well, they will. You're quite right, Mike. And they are sweet, sweet moments.
İşte bu. Hak ettik.
And the kid's got to drink it all in because you never quite know when it's going to come round again.
İnandık. Son maçta da, yani ligin son maçı değil ama şampiyonluğun garantilediğimiz son maçta da Fenerbahçe'ye karşı, rakibimize karşı çok üstün oynadığımızı söyleyemem.
So you can understand the jubilation out there. They thoroughly deserve what they've achieved.
O kadar gaza gelmeyelim. Ama en azından skora giden taraf olduk. Ve Antalyaspor şampiyonluğu hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Antalyaspor yeni yönetim ve yeni futbolcularıyla ilk senede şampiyonluğu başardı. Gördüğünüz gibi taraftarlar sahaya girmiyor. Bravo, aferin çocuklar. Herkes sahada. Sevinç var, mutluluk var. Evet, dakika 9'da maçın hemen başında gol yedik. Ama bu ilk yarının son dakikasında gelen golle beraber ikinci yarı güzel bir oyunla dakika 83'te penaltıyla maçı aldık ve şampiyon olduk arkadaşlar. Kimsenin beklemediği, ummadığı, inanın kariyere başlarken benim dahi ummadığım, beklemediğim bir şeydi. Hani tabii ki şampiyonluğu oynardık ama hani kesin şampiyon olacak mısın deseniz, hani abi şampiyonluk olmayız ama ilk 2, ilk 3 en azından iyidir, Avrupa'ya gitsek iyidir. Evet arkadaşlar, bitime 2 hafta kala tam 9 puan farkla şampiyonluğu garantilemiş bulunuyoruz. Şu an itibariyle tekrar bir puan durumunu karşımıza alalım istedim. Ne olup ne bitmiş. 32 maçın 25'ini galip, 4'ünü berabere, 3 de yenilgiyle bitirmişiz. 51-60, 17 yemişiz. Ligin en az gol yiyen takımıyız. Açık ara en az gol yiyen takımıyız. Avarajımız Fenerbahçe'den sonraki en iyi avaraja sahibiz. 34 avarajımız var. Derken Türkiye Süper Ligi'ni ilk sezonda şampiyon bitirmeyi başardık. Evet, bundan sonraki durumumuz nedir arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size. Bu bir başlık, kısa bir bölümdü. Şimdi önümüzde iki tane maç var. Bildiğiniz üzere biri Beşiktaş'la, biri de Bursaspor'la. Hemen akabinde Lizbon'la bir UEFA Kupası finalimiz var. Maçım, UEFA Kupası final, Avrupa Kupası final maçımız var. Şimdi Beşiktaş'la Bursa maçını bazı arkadaşlarımız abi simüle et, uğraşmayalım dediniz. İsterseniz simüle edeyim, isterseniz oynayalım ya da ben kendim oynayayım. Yine offline gibi daha sonra göstereyim size sonuçlarını. Bilmiyorum nasıl istersiniz. Ama Bursa maçı yedek kadro çıkacağım kesin. Eğer oynayacaksam bile. Çünkü 2 gün sonraki maça dinlenmiş takımıma çıkmak istiyorum. Lütfen yazın videonun altına. Nedir ne değildir, nasıl yapalım, bu maçta oynayalım mı oynamayalım mı, bir sonraki video direkt Lizbon maçı mı olsun? Bana bunları bildirirseniz ben de birkaç gün içerisinde size yeni bölümü hazırlarım arkadaşlar.
Şampiyon olduk. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Önerileriniz vardır, futbolcular öneriniz vardır. Biliyorsunuz ki Carrillo'yla defansa oyuncularımız geliyor. Adam adını unuttum defansa. Gelen oyuncunun adını unuttum. Çok iyi iki oyuncumuz geliyor. Nereye ihtiyacımız var? Samuel Eto'o'yu satmayı düşünüyorum. Satmayı düşündüğüm bazı oyuncular var. Orta saha kesin ihtiyacı var, onu da biliyorum. Takımımıza uygun, takımımızın kimyasına uygun, yetenekli, çok pahalı olmayan oyuncu önerirseniz mutlaka dikkate alacağım ve tek tek inceleyeceğim. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.